Herkese merhabalar. Among Us'ın yepyeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü Among Us videomuz gerçekten biraz diğerlerinden farklı. Bugün arkadaşlar herkesin olduğu bir alanda, böyle kalabalık bir alanda birisini öldürdükten sonra kendimi report ettim. Yani self report yaptım ve ondan sonra suçu karşı tarafa atmaya çalıştım. Bakalım atabildim mi atamadım mı? Bunu videoda izleyeceğiz. Eğer Among Us videolarının devamını istiyorsanız videoya lütfen bir tane like atmayı, yorumlarınızda da video ile ilgili özellikle görüşlerinizi paylaşmayı lütfen unutmayın. Kanala da abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Şimdi isterseniz hemen maçımıza geçelim. Evet, yeni oyuna geçtik ve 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 yine imposter'ım abi. Ve Q W E R T ile birlikte imposter'ım. Q W E R T'den biraz tedirginim. Çünkü Q W E R T genelde ortalığı falan karıştıran arkadaşımız ama bakalım. Böyle yapalım. Evet, Lisbeth şu anda orada çok masum bir şekilde duruyordu. Ben şurada görev yapacağım. Ben ilk başta çok fazla dikkat çekmek istemiyorum. Buna gerek de yok. Şurada Lisbeth hala duruyorsa burada. Burada communications görevimi yapıyorum ben. Tamam, bunu yaptım. Ve bu da nesi? Bu da nesi?
Evet abi.
Onur bak bir şey
Nerede
Nedir abi?
diyeceğim.
Evet, kim?
Strix bu arada. Bak yüzde yüz eminim imposter.
Arda geri... Arda bak.
Kimse ölmedi ama.
Bir saniye, bir saniye. Strix e, savundan al kanka, bir bakalım ne
Infon var mı?
Oğlum Arda senin beyninde
Yalnız bütün suçlamalar Arda'dan geliyor.
Ben daha ben daha infomu sunmadım kanka bak.
sorun mu var? Yanındayım ben.
Sunacağım bak söyleyeceğim.
Tamam.
Hadi.
Elektrik odasına girdim. Şey görevini yaptım.
Tamam.
Hani şu dönem var ya, hani dönünce tuşa basıyorsun.
Arda ya.
Evet.
Ortada durmaya çalışıyor.
Evet.
Abi o görevi yapıyordum. Sonra Strix de benimle o görevi yapmaya başladı. Ben bitirdim, o da bitirdi. Geri geldi.
Oğlum ben görevi yapmadım.
Sonra baktım.
Arda ben senin katil olmadığımı kanıtlamaya çalışıyorum sana.
Ta- ya
Görev yapmadım ben. Sonra görev yaptım.
Abi bak net info veriyorum.
Arda,
Arda bu arada hayvan gibi yanımdan koştu lan, ben şeye gidiyorum.
abi bu
Arda lütfen satma bak. Güven.
Q W E R T sen konuş kanka.
Korktum lan Arda.
abi tamam güveniyorum ya. Abi bu net bir info değil ama yine de Strix'e çok güvenmeyin.
Arda seni bir milyon kere öldürürüm oğlum.
Ee, ben ne diyeyim?
Yani
Elektrik odasındayız.
Ben
bence skip atalım.
Abi
Direkt ventle kaçarım.
verdim.
Daha kimse de ölmemiş.
Strix'e isterseniz ilkel bir şey olmaz yani. Strix'e basamam ama ben değilim yani. Strix'ten sonra bana basmayın.
Yani
O zaman
Arda oğlum elektrik
varsa bir infom
eee
odasındayız zaten.
basalım kanka. Bilmiyorum ki
Direkt
info
ne
Bak bak bak
ventle
diyeyim.
bak yine
kaçarım.
olmadan kimseye basmayalım.
alttan alttan gülüş.
En doğrusu
Bastınız mı?
Tamam.
Elektrik
Geçtiniz mi?
info falan yok ya.
odasındayız zaten. Direkt ventle kaçarım.
Ondan şimdi.
Tamam lan.
Ne yapayım?
Ondan şey yapmayalım.
Geçiyorum ben ya.
Lan kim verdi?
üç kişi vermiş bu arada.
Abi bana niye verdiniz?
Selam ben Yiğit. Selam ben Yiğit.
Sarı, mavi, kırmızı.
Üü. Selam ben Yiğit'i şu
Oo.
Abi
an şu ana kadar
Sarı, mavi,
Arda senin yüzünden
oyunda hiç görmedim.
kırmızı.
Selam ben Yiğit'i.
yenileceğiz ya.
Evet,
Selam ben
Abi ben
kapatalım
Yiğit'i hiç görmedim.
diyorum bak, daha oyunun başından söyleyeyim.
Discord'ları o zaman.
Strix'e Tolga imposter.
Strix ve Tolga. Bunu bir kenarda
Tamam, onlardan ben
Oğlum ben değilim.
tutalım.
şüpheleniyorum zaten ya.
Bak Yiğit de oy verdi bu arada. Ona da bir bakmak lazım. Evet, ortalığı son derece karıştırdım arkadaşlar.
Benim gösterebileceğim görevim yok.
Son derece karıştırdım ortalığı ve şimdi akmaya devam edeceğiz.
Diyorum lan.
Burada Arda var. Arda'dan tamam, Q W E R T orada. Bu tarafa gidiyorum ben. Buradan benzin doldurma görevini yapıyor gibi. Sanki benzini oradan dolduruyormuş gibi. Gibilerinden. Bu tarafa doğru. Şimdi şuraya gidiyorum. Evet, burada benzini dolduruyoruz.
Nasıl?
Burada kimse yok.
Neden?
G G bu el ya galiba. Herkes düştü.
Abi.
Strix sendin değil mi?
Arkadaşlar.
Ya Arda sen ciddisin.
E, net info vereceğim. Net info vereceğim. E, elektrik odasında gözümün önünde öldürdü Lisbeth.
Lisbeth mi?
Ne?
Evet, gözümün
Lizbeth mi?
Ne?
Lisbeth ne diyorsun?
önünde öldürdü.
Bir bakalım bir saniye bir saniye bir saniye. Abi o kadar da emin olamazsın yani.
Abi
Gözümün önünde öldürdü.
Yani
Onur abiden ben
Hatta
ama Onur
şüpheleniyorum.
yanında birisi
abi
Ben gram
daha vardı.
senin
Kimdi o?
güvenmiyorum şu an.
tam dibinde öldü. Ben
Ya bir şey söyleyeceğim.
Gram güvenmiyorum.
yanındaydım senin Onur abi.
Birisi daha vardı.
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim.
Ben vardım ben.
Tam susun.
Onur Bilge'ye artık güveniyor musunuz gerçekten?
Abi bilmiyorum ben.
Ben ben va- gerçekten diyorum bak güvenim
Gram güvenmiyorum Onur
Aşk
kaçtı.
abiye.
Abi bak ben
olsun.
Bak şöyle.
Bak güvenim kaçtı Onur abi.
hiç ben hiç
Arkadaşlar
Bir dakika.
şüphe
Ben şöyle
aşk olsun ya.
etmiyorum şu an.
söyleyebilirim.
Ee,
Ee,
Gerçekten üzdünüz yani.
bir şey söyleyeyim mi? Onur Bilge değilse beni asın.
Onur abiden güvenim kaçtı.
Bak Onur Bilge değilse
Benim net
Onur abi ya yanındaydım.
beni asın.
benim infom var.
Önümde
Abi Q R uzun zamandır boş yapmıyor bence Q R'si.
Ben mi?
Uzun
Bak
Oğlum
zamandır boş yapmadı.
net
Ya
deminden boş yap.
söylüyorum ya.
çok net söylüyorum.
Neyse boş.
Net söylüyorum.
Bana veriyor verebiliyorsanız verin yani.
Ben de çok net
Ben
Bak
söylüyorum.
ben
gözümün önünde.
Abi uzun zamandır boş yapmıyor Q
zaten impostor değilim.
Bak ne yapıyor biliyor musun?
R.
Bıçağı soktu, çıkardı, sonra bir daha bir daha soktu, bir daha soktu ya.
Bir dur. Abi şu an ben senden
Böyle bir şey olamaz
ya
şüpheleniyorum bak.
ya.
bak şöyle.
O kadar emin konuşma bence.
Böyle bir şey olamaz ya.
Onur abi yanımda öldürdü diyorum ya.
Ben elektrik odasındaydım.
Ya hiç.
Sonra e, Onur abi ışıkları açmaya çalışıyordu.
Dur.
E, yanda da yanında da Lisbeth abla vardı.
He.
Biri daha vardı.
Sonra bir anda
Ben vardım.
Sen miydin o?
birisi öldü.
Yalnız İlker hiç konuşmuyor.
Evet işte. Kanka görmedim işte.
İlker hiç konuşmuyor.
Aynen lan.
Sen değil miydin Strix?
Abi önümde öldürdü.
Bak onu ben de fark ettim Strix.
İlker
İlker
Aynen bendim Onur abi.
hiç konuşmuyor.
neden konuşmuyorsun? Bir konuşsana kanka.
Konuştum az önce duymuyorsunuz ki.
Kanka bak ben oraya geldim.
Konuşmadın ki nasıl duyalım?
Elektrik odasına geldiğim zaman elektrik odasında kesin birisi
Bir şey diyeceğim. Onur Bilge sen bir şey diyeceğim. Sen kimi report et, yani kim öldü de sen report ettin?
Ben Onur abiden artık
Lisbeth, Lisbeth,
Onur abi ya.
şüpheleniyorum ya. Ne diyeyim oğlum?
net Lisbeth. Bak Lisbeth, ben
Ya full fake
Hayır
orada
atıyor lan.
hayır soruya cevap ver Onur Bilge.
içeri girdim. İçeri girdim. Kim öldürecek diye baktım ve gördüm, gördüm.
Ya verin o birine verin. Ya Lisbeth ablaya verdim.
Ya bir şey söyleyeyim mi?
Lisbeth,
Çok
Skip atıyorum ben.
Lisbeth, net.
Ne yapıyoruz?
ya bir şey diyeyim mi?
Verdim.
Ya bilmiyorum.
Göreceksiniz.
Ben skip attım.
Dedim bak çok büyük.
Eğer Lisbeth abla değilse gittin Onur Bilge.
Onur abi ya.
Net abi.
Lan?
Onur
Vermediniz mi?
Lisbeth mi?
abi G G. Verdik verdik elendi.
Lisbeth mi? Tamam.
Elendi elendi.
Lisbeth ya. Kapatalım Discord'da.
Ya Lisbeth değilse bu arada Onur abi.
Lisbeth gitti mi? Lisbeth, Lisbeth. Hayır Lisbeth. Aa.
Tamam Onur abi
Aa,
E, Onur
G G.
Hayır o zaman
abi.
Onur abi
İlker abi. O zaman
G G.
G G.
İlker. O zaman İlker.
Onur abi.
abi bırak ya.
O da olabilir bak. Ben burada duracağım, bana ne.
<laughs> Abi süper ya. İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Hemen bir sabotaj yapmam lazım. Burayı. <laughs> Orada emergency'ye basmaya çalışıyorlar. Öyle bir dünya yok. Bak şimdi ne yapacağım bak. Şimdi buraya gelen birisi var mı? Abi niye kesmedin onu? Verti niye kesmedin onu kankam? Bunu keseyim. Abi sabotaj yapamadım ya.
Abi Onur abiye verin gitsin şu an ya.
Onur abi. Onur
Onur abiye verin
Aa, Onur abi,
abiye verin.
ya.
Onur abi. Onur
Onur
Yanımda öldürdü adam.
abi.
Kanka bak bir şey söyleyeceğim.
abi beyler.
Yanımda İlker ve şey vardı.
Onur ne diyeceğim?
Lisbeth vardı.
Onur abi bırak ya.
Lisbeth değilse İlker net ya.
Bak İlker deminden beri konuşmuyor bak. Fe- Strix de fake atabilir bak.
Ya İlker ya Lisbeth, ben
Konuşuyordum ya.
Hayır
değilim.
Deminden beri bana da
oğlum İlker.
Abi
oynuyor. Bana da
Ya
ben niye
oynuyor biri.
bence Onur abi.
raporlayayım ki? Ben raporladım.
Onur
Ben niye
Ben de ben,
Bilge.
raporlayayım? Ne, niye
bence
Onur abi yanımda öldürdün zaten ya.
şüpheyi üstüme çekeyim ki? Bir de bak ben şöyle bir şey yapar mıyım?
Abi sen reportun.
Tamam bak şöyle bir şöyle bir şey yapar mıyım
Sen yapıyorsun Onur abi.
Aynen.
ben? dört kişinin olduğu bir yerde gidip de öldürür müyüm? Böyle amatör bir impostor oyuncusu muyum ben ya?
bence yaparsın abi.
Ama Onur abi.
Fake atmak için yaparsın ne bileyim.
Mümkün mü? Hiç böyle bir
Abi yaptın yani.
Aynen.
Bence Onur abi.
şey yaptım mı şimdiye
Ben
Gördüm gözümün önünde
kadar?
verdim.
öldürdün.
Kesinlikle
Ben
Onur abi
yapmam.
verdim.
bence de
Fake atmak için
İlker
Onur abi.
yaparsın bence.
arkadaşlar bak yanlış yapıyorsunuz İlker.
Çünkü
Abi
Bak.
Abi yanlış
Onur abi senin
Onur abi.
yaptınız ya.
tam dibinde öldü.
Ben
Çok yanlış yaptınız
Onur abi.
İlker bir de Strix'ten şüpheleniyorum çünkü e, Strix bana oynuyordu bak.
ya. Ben değilim abi. Gittik. Ha.
Strix bana... Aa, imposter.
Heh bak.
<laughs> Bak
Susun bir.
Ya var ya.
biliyordum.
Kert bir kes ya.
dedim kaç kere.
Öbürü de
Oğlum Strix bak.
Yani bir risk aldım ama olmadı.
Bana çok atıyorsun bak. Bana çok at.
Dur biraz sabotajlarla gene destekleyeceğim kardeşimi. Kardeşimi biraz sabotajlarla destekleyeceğim şimdi. Dur bir dakika. E, Q R T'ye bakacağım. Ona göre şeyleri kapatacağım. Kapıları falan kapatacağım. Dur. Dur.
Nasıl yapılır?
Şurayı kapatabilsem bir şey yapacağım da kapıyı kapatacağım öldürsün diye de. Hı, tamam. Şimdi açıldı abi. Çok güzel. Hayda. İnşallah yakalamazlar abi. Son el eğer
Aa.
Beyl Strix, Strix,
yakalamazlarsa.
Kim?
Strix, Strix,
Kim?
Tolga.
Strix. Beni duyuyor musun?
Mallık.
Tolga,
Hayır hayır.
Küerte.
Tolga.
Ee, ben alttaydım.
Tolga'ya ver. To- Oğlum Tolga'ya ver.
Hayır ben bak bak ben
Var ya,
Hadi iler.
alttaydım.
alta gidiyordum kanka.
Susun bir.
Bak
Susun bir. Sus bir.
Soldan geliyordum.
yemin ederim ben değilim.
Küerte söyle.
Bak soldan geliyordum.
Küerte söyle.
Sen yoksun Strix zaten, ben senden şüpheleniyorum. Bak soldan geliyordum. Şey yapmak için e, bir şey bastı.
Bir kişi. Doğru kişiyi seçerse bitiyor.
Em, neydi onun adı?
Hadi bakalım.
Hemen ya işte.
Ben üstüme düşeni yaptım ama ortalığı karıştırdım.
Her neyse işte. Ona bastılar. Tolga da gidiyordu. Fake attı. Bir baktım aşağı ölü var. İlker'i öldürmüş.
Tamam Tolga sen söyle.
Hayır bak şöyle ben de söyleyeyim.
Hadi Tolga.
Ee, ben şimdi geçiyordum tamam mı?
Hadi.
Ee, alta doğru indim.
He.
Küverte oradan e, yukarı doğru çıkıyordu. Benim geldiğimi görünce bir anda alta doğru inip reportladı.
Hayır hayır hayır. Ben soldan geliyordum. Ben arkandan geliyordum. E, Strix yalan ediyor.
Bak şöyle söyleyeyim.
Ver şunu. Stri- ba- ben veriyorum
Bak şöyle söyleyeyim. Ben
Abi ben
Tolga ya. Ben Tolga.
değilsem bak bana bu kadar gü- şu kadar güveniyorsan Strix
Tolga sensin ya Tolga. Boş yapma ya Tolga sensin.
Tamam Tol Tolga Tolga Tolga.
Küverti. Şu kadar güveniyorsan Strix.
Tolga ya Tolga oğlum.
Tolga dedi Strix'e ver, Tolga ver.
Tolga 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 tamam bana bok atmasından belli.
İşte bu, işte bu, işte bu, işte bu.
Aga G G ya.
Yine G G, yine G G.
Aynen G G kesin öyledir.
Ya oğlum ne G G'si
Bak
Sürekli sabotaj oluyor.
kazandık Strix, ne diyorsun ya, boş yap.
göreceksiniz şimdi. Al ne kazanması oğlum.
Ya
Ah ne oldu?
Kazandık.
Ulan Kert.
La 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 la
Abi ben söylüyorum oğlum ya.
Aa söylemiştim
la.
Kendi dediğimi niye yapmıyorum ki?
o kadar küverti diye ya.
Kendi dediğimi niye yapmıyorum?
La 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 la.
Uzun zamandır boş yapmıyordu Kerti ya. Niye söylemiyorum?
Bence katil Lisbeth arkadaşlar.
Söyledim abi ya.
Ha.
Dört kişinin arasında öldürdü.
Oğlum ne yalancıyım lan.
Uzun zamandır boş yapmıyordu ya. Biliyordum ya.
Ya var ya, nasıl trollüyorum ya.
Ulan Kerti ilk seni öldüreceğim.
Ben böyle bir şey görmedim ya.
Bekle oğlum.
<laughs> Bıçaklar tabii.
Bir şey söyleyeyim mi? Her şeye rağmen sana güveniyorlar ya, inanılmaz.
Ya ama niye?
Abi.
Çünkü yani
Ya işte
Ya.
inandırıcı söylüyorum yani.
yalanını iyi atacaksın.
İnandırıcı söylüyorum. Roleplay işte.
Hımm.
Oğlum başta dediğimde keşke Q R T'yi eleseydik ya.
Olay bu zaten.
Boş yapmıyordu.
İnanılmaz bir maçtı. Hakikaten inanılmaz bir maçtı. Yani ben inanılmaz eğleniyorum Among Us oynarken. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır dostlar. Dediğim gibi eğer daha fazla Among Us videosu istiyorsanız videoya mutlaka bir like atmayı, bir de yorum bırakmayı unutmayın. Kanala hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açabilirsiniz hocam. Aynı zamanda Brawl Stars'la ilgili sneak peek ve diğer güncel içerikleri kaçırmamak için mutlaka abone olup bildirimleri açtığınızdan emin olun. Seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda ve Nonolive canlı yayınlarında görüşmek üzere.
Hoşçakalın. Bay bay.